Azerbaycan ordusunun cephede bozguna uğrattığı Ermenistan ile ilgili A B D basınında dikkat çeken bir yazı yer aldı. Foreign Policy'de yayınlanan Azerbaycan Dağlık Karabağ'da üstünlük kurdu başlıklı yazıda, Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın yalnızlığı anlatıldı. Yazıda, Ermeni güçlerinin işgal ettiği Azerbaycan topraklarında çatışmaların yeniden başlayacağının önceden belli olduğu belirtildi. Temmuz ayında Azerbaycan'ın kuzeybatısında dört gün süren çatışmaların yaşandığı ancak bunun bugünkü çatışmanın nedenini oluşturmadığı kaydedildi. Gerginliğin, bin dokuz yüz seksenlerde Azerbaycan topraklarına Ermenistan tarafından el konulmasıyla başladığı anımsatılarak, şu görüşler aktarıldı. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, milliyetçi söylemlerle müzakereyi reddederek kendine fazla güvendi. Putin, onu kurtarmaya gelmiyor. Çatışma tırmanırken Paşinyan'ın bir Vladimir Putin sorunu var. Paşinyan muhalefetteyken, Ermenistan'ın Rusya'ya bağımlılığını ve Rusya'nın Ermenistan'ın zayıflığı ve izolasyonundan faydalanmasını eleştirdi. Sonuç olarak Putin, Paşinyan'a pek sempati duymuyor. Rus medyası ona her zaman nazik davranmadı. Türkiye, Azerbaycan'ın işgal ettiği toprakları geri alma mücadelesine her zaman siyasi ve askeri destek verdi. Nitekim Azerbaycan'ın satın aldığı Türk insansız hava araçları, olayları Azerbaycan lehine çeviren önemli bir faktördü. Türkiye ile Azerbaycan arasındaki yakın bağlar göz önüne alındığında, Paşinyan Türkofobi kartını oynadı. Bunların hepsi bir çaresizliği ele veriyor gibi görünüyor. Rusya, onu istediği kadar güçlü bir şekilde desteklemeyi reddediyor. Dünya genelindeki Ermeni diasporası da ona yardım edemedi.